Bu arada sorusu olan olursa arkadaşlar yazabilir. Ekrandan görüyorum. Evet, Erhan Bey bilgi vermiş. Arkadaşlar dersin her anında soru sorabilirsiniz. Aklınıza gelen, merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Çekinmeyin. Soru cevap şeklinde de gidecek. Ders bölünür diye düşünmeyin sakın. Online olmasının amacı bu. Anında size bilgi vermek. Şimdi ekstremitelerin bölümlerini tekrar edeyim. Omuzumuz var, kol var, dirsek, ön kol, el bileği ve el. Bunlar üst ekstremitenin bölümleri. Latince'de bunlara çok takılmayın. Bunlar aklınızda kalması önemli değil. Bilmek isteyenler için veya sağlıkçı olanlar varsa diye. Brachium kol demek. Antebrachium da ön kol demek. Dirseğe de cubitus diyoruz. El bileğine carpus deniyor. Burada karpal kemikler var. Ele manus deniyor. Manuel zaten buradan geliyor. Şimdi gelelim kalça, alt ekstremiteye geçtik. Alt ekstremitenin bölümleri. Kalça, uyluk, diz, bacak, ayak bileği, ayak. Burada da uyluğa femur deniyor. Dize genu deniyor. Bacağa crus deniyor. Ayak bileğine de tarsus deniyor. Ayağa da pedis deniyor. Ortopedideki pedi ayak anlamına geliyor. Pedis ayak demek. Evet, sorusu olan yok şu ana kadar. Bunların kitabımızda şekilleri de var. Şu an PDF'i açamayan olursa diye haritamızdan da gösteriyorum. Kemik tiplerine gelecek olursak zaten ilk yardım derslerinde veya ilk orta öğretimde de bahsediliyor kemik tipleri. Bildiğiniz şeyler aslında, hatırlatma yapacağız. Uzun kemik var, susamsı kemik var, kısa kemik var. Uzun kemik kolumuzun kemiği veya bacağımızın kemiği. Bakın bunlar uzun kemiği örnekler. Susamsı kemik, en büyük susamsı kemik diz kapağı kemiğimiz, patella denen en büyük susamsı kemik.
Kısa kemikler topuk kemiği, topuğumuzdaki kemik, kısa kemik. Havalı kemikler var. Bildiğiniz gibi kafatasımızın içinde frontal, maksiller, sfenoid, bazı sinüsler var. Sinüzit diye iltihaplanma. Bu sinüslerin bulunduğu kemiklere de havalı kemik deniyor. Kafatasındaki yassı kemikler var. Bunlara yassı kemik örnekleri. Şu omurga kemiklerimiz gibi kemiklere de şekli farklı olduğu için düzensiz kemik deniyor. Vücudumuzdaki kemiklerin toplam sayısı 206 arkadaşlar. Bu şeyde anne karnındayken veya doğduğumuzda kemik sayısı daha fazla. Fakat zaman içerisinde bunlar birleşiyor ve toplam kemik sayısı 206'ya düşüyor. 28 tanesi bunların kafa kemiği. Birazdan giriş dersinden sonra kemiklere geçtiğimizde ayrıntılı anlatacağız. Sonra bir tane hyoid kemik var. Burada dil kemiği, dilimizin kaslarının tutunduğu hyoid kemik var. Toraks kemiklerimiz var. Göğüs bölgesi kemikleri. Bunlar da 25 tane. Daha sonra omurga kemiklerimiz var. Bunların da toplam sayısı 26 tane. Bunları topladığımızda 80 yapıyor zaten. Daha sonra omuz kemeri kemiğimiz var. 2 tane skapula var. Skapula, omuz kemeri kemikleri. Üst ekstremite ve alt ekstremite kemikleri var. Üst ekstremitede 32 çarpı 2, alt ekstremitede 31 çarpı 1 tane. 31 çarpı 2 tane. Bu şekilde toplam kemik sayısı 80, 126 daha 206 yapmış oluyor. İnsan vücudundaki kemikleri de bu şekilde giriş bölümünde özetlemiş olduk. Birazdan kemikleri ayrıntılı anlatmaya başlayacağım. Şimdi kafatası kemiklerinden bahsedelim. Kafatası kemikleri ne demiştik? 28 tane demiştik. Bunlardan 3 tanesi kulaklarımızın içinde yer alan 3 tane kemikçikler. Örs, çekiç, üzengi. Çekiç, örs, üzengi. Çekiç, örs, üzengi diye geçen üçer tane kemiğimiz var. Bunlar toplam 6 olmuş oluyor. Sağda 3, solda 3. 28 kafa kemiğinin demek ki 6 tanesi kulak kemikçikleri. Çekiç, örs, üzengi. Diğer 22'sine kranyum kemiği diyoruz. Kranyumu oluşturuyor. Yani kafa bizim beynimizi çevreleyen ve yüzümüzü yapan kemikleri oluşturuyor. Bunlara kranyum kemikleri diyoruz. Ömer Bey de katıldı.
Omurga kemiklerine geldik. Omurga kemikleri 26 tane arkadaşlar. 24 tanesi vertebra, diğer ikisi sakrum ve coccyx, yani sağrı ve kuyruk sokumu kemikleri. Bu 24 tane vertebradan, yani omurdan 5 tanesi sakral, 12 tanesi torakal, yani göğüsle ilgili, 7 tanesi servikal, yani boyunla ilgili. Bir de yukarıdan aşağıya sayalım. 7 tane servikal var, 12 tane torakal var. 7 tane servikal boyun demek, boyun omurları. 12 tane torakal ne demek? Göğüs omurları. 5 tane lumbal, bunlar ne demek? Bel omurları. Ayrıca sacrum coccyx var 2 tane. Bu da sağrı ve kuyruk sokumu kemikleri. Şimdi üst ekstremitedeki kemiklerden bahsedelim. Üst ekstremitede 32 tane kemik var. 32 kemiğin 30 tanesi hareketli, serbest bölümde. Şu şekilde hareket edebilen şekilde, hareketli bölgede. Bunlar 30 tane. 2 tanesi de sabit. Arkada bulunan kürek kemiği, önde bulunan da köprücük kemiği. Arkada bulunan kürek kemiği, önde bulunan köprücük kemiği. Bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Üst ekstremiteyi gövdeye bağlıyor. Şu köprücük kemiğinin zaten köprücük denmesinin sebebi bu direkt eklem yapıyor. Burada iman tahtası ile eklem yapıyor. Göğsümüzde. Omuzda da kol pazı kemiğiyle, humerusla eklem yapıyor. Burada köprücük kemiği var. Yani gövdemize bağladığı için köprücük kemiği diyoruz buna. Kürek kemiği ise arkada. Şu köprücük kemiğiydi. Bakın göğüs omuruna ve omuza bağlıyor. Şurada köprücük kemiği. Kürek kemiği de arkada. Bu arkadaşlar tutunmuyor. Burada kaslar aracılığıyla tutunuyor. Eklem yok. Ama köprücük kemiği iki tane eklemle tutunduğu için tam bir köprü bağlama yapmış oluyor. Şimdi demek ki iki kemiğimiz buymuş. Diğer kemiklere gelelim. 30 tane demiştik ya. İki tanesini saydık. Diğer 30'u. Pazu kemiği, humerus kemiğini görüyoruz. Radius ve ulna. Radius ve ulna. Ulna iç tarafta, radius dış tarafta. Şu şekilde bakın. Şöyle baktığımız zaman şurası dış taraf aslında. Şurası radius var. Şurada ulna kemiği var.
Sonra el bileği kemikleri var. Bunlar da iki sıra halinde dörder tane, 4 çarpı 2, 8 tane el bileği kemikleri var. Bunlara karpal kemikler diyoruz. El bileği kemikleri. Sonra 5 tane tarak kemikleri var. 5 tane el tarak kemikleri. Bunlara metakarpal kemikler diyoruz. Daha sonra gerisi de falanks dediğimiz kemikler. Falanks dediğimiz el parmak kemikleri var. Şimdi alt ekstremite kemiklerine